Selamlar herkese. Ee, İlimdar abimizin aracını e, komple P P F kaplattık. Ee, araç hazır şu anda. Teslim almaya geldi kendisi. Sağ olsun e, yine davet etti bize. Biz de aracın bir e, kaydını alıyoruz e, sizinle paylaşmak için. E, gayet güzel olmuş görünüyor. E, TOGG'un rengi de zaten çok güzeldi. Kendisi de çok güzel. E, P P F kaplamayla da aracın aslında hem işte taş izi vesaire yolda giderken taş fırladığında e, herhangi bir sorun olmasın diye aracın kaportasına zarar vermemek için böyle bir işlem yapılıyor. Ama tabii daha fazla koruyor mu bilmiyorum. Ustamıza da soralım. E, koruma seviyesi tam nedir ustacığım bunun?
Koruma seviyesi boyaya gelecek bir zararın tamamını azaltması.
Hı hı.
Boyaya hiç, kesinlikle bir zarar vermez herhangi bir kazada.
Hı hı.
Çok aşırı bir kaza olmadığı sürece zaten bütün zararın hepsi folyoda kalır. Taş izi, kuş pisliği gibi şeyler de folyoya zarar verir. Aracın boyasına bir zarar vermez.
Ee,
Zaten amaç arabayı korumak bunda.
Allah korusun mesela bir çarpma oldu diyelim. Ne kadarlık bir darbe şey yapabilir, hani engelleyebilir?
Onu, onu kaza yapmadan bilemeyiz.
Yok şöyle, mesela hani büyük tabii vurduğun zaman mutlaka bir zarar verir ama ufak bir sürttün diyelim.
İlla ki. Sürtmede, sürtmeler de kaynaklı zaten bütün hepsini folyoya zarar verir.
Tolere ediyor yani o şeyi.
Tabii ki. Amaç zaten boyayı korumak olduğu için malzemeler de iki yüz mikron civarında.
Hı hı. iki yüz mikron.
Kalınlık seviyesi o kadar. Yani boyanın üç dört katı.
Koruma.
Bu da aracın dış yüzeyini gelecek etkenlerden koruyor.
Ee, mesela normalde arabanın kaporta testini yapıyorlar yani boya testi. Ee, boya ölçüm cihazıyla. Bu P P F kaplamasının ona bir zararı var mı? Mesela engelliyor mu?
Yok, engellemiyor kesinlikle. İşi bilen bir insan olduğu sürece herhangi bir ekspertize de gitseniz aracın dışında kaplama varsa zaten aracın boya değerlerini iki yüz mikron üzerinden değerlendirebilir zaten.
Aha. Hmm. Peki, e, biz bazı araçlarda görüyorum ben işte belli bir süre sonra aracın kaportasında e, çatlama oluyor böyle, hani ön tarafı özellikle mesela yarım kaplanmış oluyor ve burada çatlak izler oluşuyor. O kalitesiyle mi alakalı yoksa?
Onlar tamamen kaliteyle alakalı P M, P V C malzeme kullanıyorlar. T P H dediğimiz ürünler.
Aha. Bunun farkı ne?
Merdiven altı ürünler. Bunlar T P O orijinal araç kaplama folyoları bunlar tamamen. Bunların ömrü yedi yıl, on yıl civarlarında değişiyor.
Mesela yedi yıl on yıl sonra gelip yeniden tekrar
yedi yıl sonra bu aracı söktürmemiz lazım. Şart.
komple sökülecek, yeniden kaplanacak.
Aynen öyle.
Hmm. Peki sökmesi zor mu?
Sökmesini usta yapmasını öneririm ben.
Aha.
Çünkü işi bilen bir insan söktüğü zaman kesinlikle altına bir zarar vermez.
Hı hı. Anladım.
İşi bilmeyen bir insan olursa zarar verme olasılığı daha yüksek.
Sökmeyi nasıl yapıyorsunuz? Isıyla vesaire mi? Yavaş yavaş.
Isıyla, ısı tabancasıyla sökerek yapıyor.
Ama aracı zarar vermiyor.
Yok, araca kesinlikle zararı yok.
Sökülüyor, tekrar kaplanıyor.
Aynen öyle.
Aynen tekrar devam ediyor.
Nerelere yapıldı şimdi kaplama? Onu da.
Bütün aracı şu an zaten kaplandı her tarafı.
Aynen, komple kaplandı.
Aha.
Far var, şunlar var mı?
Ayna kapakları hariç.
Ayna kapaklar hariç.
Ayna kapaklarının bir nedeni var mı kaplamanızın?
Ayna kapakları çok kavisli bir malzeme olduğu için ileriki zamanlarda kalkma yapabiliyor.
Çok kavisli. Hmm. Hı hı.
Mustafa buradayım galiba.
Ufak tefek e, şu balonlar sanırım.
Onlar su izleri zaten. Araç kendi içerisinde hapsettiği zaman onlar on beş günde yirmi beş gün arasında kuruyup gidiyor zaten.
Hı hı.
Kalmıyor hiçbir.
Anladım.
Arka fara yapıldı mı şey? Arka farlarda kaplı mı?
Yani şu an zaten mesela şu kapılar falan tam oturmuş. Hiç şey yok. Hiç balon da yok bunlarda. Ufak tefek kavisli yerlerde var. Ama onlar da geçecek diyorsunuz.
Aynen. Tabii ki.
Ee, şu şeyler, e, sensörlere de bir etkisi olmuyor yapılan işlemin.
Yok, kesinlikle hiçbir zararı yok.
Hı hı. Ee, Avara zaten şey cam tavan olduğu için aha, tavana bir, tam şey yapılmadı.
Cam tavan zaten. Tavan arka küçük bir bölmesi var.
Gerek de yok oraya.
Aynen.
Yok, tavana yapıldı değil mi? Yapıldı. Şey, kaplama yapıldı tabii.
Tabii ki.
Şey, cama da yapıldı. Tabii.
Cama yaptırdın mı abi?
Tabii cama da yapıldı. Değil mi? Cama da yapıldı. Kaplama.
Cama kaplama.
Yapılmıyor ha.
Cama pek olmaz sanırım. Yani cam filmi belki. O farklı bir malzeme değil mi çünkü?
Özel araçların cam tavan için ayrı özel U V ışınlı kaplamaları mevcut.
Hı hı.
O tamamen araç kaplamanın dışında bir işlem.
Yani bence doğru bir işlem yaptırdın İlimdar abi zaten.
Ya bir Allah korusun bir küçük bir şey olduğu zaman pişman olma artık.
Değil mi? Kesinlikle. Bir de şöyle bir şey var. Hakikaten mesela yola gidiyorsun ya, özellikle uzun yola gidiyorsun. Ee, şey, sen hani taş sağdan soldan bir arabadan gelmese bile aslında ufak böyle yerden seken taşlar bile bir süre sonra tamponları işte sağa sola böyle çiziyor. İnce ince böyle deliyor. Böyle bir şey yaptırmak çok mantıklı. Ee, özellikle sıfır araç aldığın zaman böyle bir şey yaptırmak çok mantıklı.
Evet.
TOGG'a da değer, kesinlikle değer bence. Bir de şey, ben mesela biraz böyle rengin acaba etkisi olur mu falan diye düşünüyordum. Aksine araba daha da bir parladı yani, değil mi?
Parlaklar.
Daha bir güzel görünmeye başladı. Ben kapıları falan da çok baktığım zaman hiçbir şey göremiyorum abi, gayet tam oturmuş yani her yeri arabanın. Gayet güzel görünüyor.
Daha bir hafta sonra da şey var. Gelip tekrar kontrol edip şeylere bakılacak.
Hı hı.
Bakın.
Valla güle güle kullan abi. İyi yaptın ya bence.
Teşekkür ederim. Sağ olasın, teşekkür ederim.
Gayet güzel oldu. Nasıl peki, bir hafta geçti aşağı yukarı TOGG'u alalı?
Valla daha hani çözemedim. Çözemedim çok şeyler var.
Çok donanım var değil mi arabada?
Aa, evet. Bir de şu biraz benim şeyime gitti.
Şurası şöyle yapmışlar da orası iyi çamur takılıyor şurası.
Hı hı. Ama şey sesi kesiyor abi.
O amaçla yapmışlar büyük ihtimal.
Bence sesi kestiği için o fitiller.
Evet.
Çünkü dikkat edersen mesela biz o gün kullanırken de arabayı, araba yani premium bir araç gibi hiç, zaten premium seviyesinde bir araba.
Evet.
Yani hatta şey, ee, daha iyi bile olmuş diyebilirim bence. Hiç ses almıyor içeri.
Evet.
Ne yol sesi, patırtı pütürdü.
Bir de inerken bazen ayağı takılıyor oraya da.
Aha.
Gerçi onun da bir amacı var tabii ki yapmışlar. Muhakkak bir amacı var.
Sessizlik olarak muazzam, konfor muazzam arabada. Abi sökme ya.
Ya ne
Abi sökme, gözünü seveyim. <laughs>
niye söyleyeyim Bu tavuk mu böyle poşette? Emniyet kemer.
İlmer abi sökmeseydin ya, bence güzel. En azından bir süre koltukları şöyle bir korusan. Temiz temiz.
Ya e, e, en, eninde sonunda kirlenecek, şey yapacak ya. Ha şimdi daha sonra. Niye poşette oturayım ki? Arkadaş burada. Bana hiç yardımcı olmuyor.
İlmer abi aslında arabaya en çok e, mesela zarar gördüğü şeylerden biri de kapı çarpması.
Evet.
Mesela e, işte dar bir yere gidiyorsun. Mesela A V M'de park ediyorsun. Ya da evet evet ya şey olabiliyor.
Sen çarpmasan başkası çarpıyor. <laughs> Sen dikkat etsen bile.
Çünkü çocuk iniyor mesela, fark etmiyor abi.
Evet.
Ee, birazcık hızlı açıyor kapıyı mesela, vuruyor. Arabanın da şeyine göre değişiyor mesela, yüksek bir arabaysa kapı biraz daha mesela böyle sivri köşesi, diğer arabanın e, hani normal kaportanın düz bir yerine denk geliyor. Orayı ezebiliyor. Mesela benim arabamda böyle bir şey oldu.
Evet.
Ee, yüksek bir araba geldi. Bir çocuk inerken kapıyı bir çarpmış.
Bir şey de diyemiyorsun.
Kapıyı bir çarpmış. Ee, orada şey iz yapmış mesela. Ee, bu tarz bir şeyi de korur.
Tabii ki.
Kesinlikle. O, o anlamda da çok faydası var. Ama şey, TOGG'un mesela kaporta şeyi de çok kalın.
Kapı boyası mı?
Ee, boyadan ziyade e, sacı da çok kalın.
Ha.
Yani gerçekten ince bir sacı yok arabanın. Kalın yani bayağı. Sökmeseydin iyiydi abi. Biraz daha böyle bilinebilirdi bence.
Ne yapacağım?
<laughs>
<laughs> Ne yapacağım ya sökmeyi de.
Ustam eline koluna sağlık. Ee, valla gayet güzel olmuş ben.
Tabii şey, peki bu ikinci el bir araç gelse mesela bu yapılabilir mi?
Tabii ki.
Ama ondan önce mesela boya bir işlem yapmanız gerekiyor mu?
Tabii ki altının tabii ki temizlenmesi lazım boyanın.
Hı hı. Pasta cila tarzı bir şey
Demir toz.
Tabii ki boyanın ister istemez ikinci el olduğu için araç.
yapılıyor. Hı hı.
Hani demir tozu, kil temizliği, ince pastası, ağrı gidermesi, bunların hepsinin tabii ki yapılması şart.
Kaportada düzeltilecek bir şey varsa düzeltilecek.
Tabii ki illaki vuruk olur, ezik olur, göçük olur, bunlar tabii ki yapılması lazım. İşlemin tabii ki düzgün çıkması için.
Onlar yapıldıktan sonra diyorsun tekrar üzerine P P F kaplanır.
Tabii ki yapılabilir.
O şekilde koruyabilir arabayı.
Aynen öyle, tabii ki yapılabilir.
Ama sıfır alınca artık herkes yaptırıyor gibi. Ben çünkü çok fazla görüyorum.
Bayağı fazla artık.
Aha.
Çok fazla.
İlimdar abiyle çünkü aldığında bu konuştuk. Yaptırayım yaptırmayayım dedi. Ben de kesin yaptır abi çünkü e, şey yani e, bir kuş pisliyor arabaya hemen orası mesela şey hızlı temizlemezsen iz yapıyor vesaire.
İster istemez kuş pisliğinin içinde asit olduğu için yakıyor boyayı.
Hı hı.
Ne kadar da yapsa.
Aynen. Eskiden insanlar sadece böyle yarım yaptırıyordu kaportanın mesela yarısına kadar falan. Ön taş izini iz- korusun diye ama e, şimdi komple her tarafını.
Şimdi artık devir değişti. Artık komple araç artık yatırım.
Aynen.
Tamamen.
Doğru, doğru, doğru söylüyorsun. Vallahi elinize kolunuza sağlık. Ben çok beğendim. Gayet güzel olmuş. Güle güle kullan. İlimdar abi tekrar.
Teşekkür ederim, sağ olasın.
Kazası belasız inşallah.
Teşekkürler, sağ olasın.
Böyle aktarmış olalım P P F ile ilgili bilgileri de. Ee, P P F doğru söylüyorum değil mi?
Evet abi.
Ee, bu şekilde aktarmış olalım. Hayırlı uğurlu olsun tekrar, kazasız belasız sürüşler.
Teşekkürler, sağ olasın.
Tekerine taş değmesin diyorum tekrar inşallah abi. Öyle. Görüşmek üzere. Teşekkürler.